Selam arkadaşlar. Uzun süredir böyle sohbetli video çekmiyordum birebir de. Daha çok tercih dönemi olduğu için kanala konuk alarak meslek tanıtım videoları şeklinde ilerledik. Bu videomuzda ben rahatsız olduğum şeylerden bahsedeceğim. Başlığını ne koyarım bilmiyorum. Çünkü saçma bulduğum, rahatsız olduğum, aynı zamanda çok sinirlendiğim şeylerden bahsedeceğim. Birkaç tanesini not aldım. Belki seri şeklinde çekebilirim bunu. Bir yandan da makyaj yapacağım. Uzun süredir makyaj da yapmıyordum kanalda. Şu an bir nikaha yetişmem gerekiyor ve benim yarım saatten çok az sürem var. Hani hep şey vardır ya influencerlarda, çok az süremiz var, hemen hazırlanmamız lazım. Benim şu an gerçekten öyle, muhtemelen 25 dakikam falan var. Ufak böyle bu videoyu da çekerek ilerleyelim. İlk sinir olduğum şey, en azından ben diye bir akım var. Şimdi bu akım ne diye soracak olursanız, arkadaşınızla video çekiyorsunuz. En yakın arkadaşınız oluyor muhtemelen. En yakın ünlem işareti. Bu arkadaşınıza şey diyorsunuz yanındayken. İşte en azından ben atıyorum sevgilime kredi çekmedim. Sonra öbürü diyor ki en azından ben şöyle şöyle yapıp da dolandırılmadım. En azından ben kendimi kullandırtmadım falan diye böyle komik olduğu düşünülen <laughs> bazı videolar çekiyorlar. Ben bunları her gördüğümde elim ayağım titriyor. Çünkü bendeki arkadaşlık anlayışı bu değil yani. Hani biz kendi aramızda, kendi travmalarımızla dalga geçtiğimiz oluyor ama bu bu şekilde değil. Bazı videolar tamam hani tatlı tatlı şeyler söylüyorlar. Muhtemelen de hatta kişilerin kendi eski sevgililerine laf sokarak ilerliyor mevzu. Belki bu hatta planlıdır zaten. Sen bunu de kesin falan demişler birbirlerine. Ama hani ben düşünüyorum da yakın arkadaşlarıma ben tutup da en azından ben böyle böyle yapmadım gibi bir şey videoda özellikle asla söyleyemem. Ha, söyleyenleri yargılıyor muyum? Biraz yargılıyorum. Çoğunu yargıladım yani izlerken. O yüzden bence arkadaşlık bu değil. Arkadaşını videoda küçük düşürmek bence çok saçma diyeyim. Hakaret etmeyeyim. Bir diğeri, kadınların erkekler için makyaj yaptığının düşünülmesi ve bunun farklı bir versiyonu da şu: kadınların diğer kadınlar için makyaj yaptığının düşünülmesi. Şimdi bu algı nereden çıktı? Öncelikle makyaj süngerim kayıp. Elimle yayacağım bunları. O yüzden biraz şey süreceğim. Şöyle azar azar süreyim burayı. Diğeri yoğun zaten, yayamam. Kimse erkekler için makyaj yapmıyor. Ha, yapanlar vardır. Ama yüzde kaçlık bir dilimdir bilmiyorum. Diğer kadınlar için makyaj yapıldığı, yani bak ben senden güzelim yarışı mı? Ki bu yarışı da eminim kadınlar zaten oluşturmuyordur. Ben bir kadın için veya bir erkek için makyaj yapmıyorum. Sadece daha güzel görünmek için makyaj yapıyorum. Bu kadar yani. Hani siz şey yapıyor musunuz gerçekten aranızda, kızlara soruyorum bunu. Ben erkekler için makyaj yapıyorum veya ben kadınlar için makyaj yapıyorum diyor musunuz kendinize? Bana bu çok saçma geliyor. Bence biraz kadınları biraz rahat bırakmalısınız. Ve bunu sadece erkeklere söylemiyorum, kadınlara da söylüyorum. Bence birbirinizi de rahat bırakın yani. Bu tarz cümleler ben her duyduğumda sinir krizi, öfke patlaması geçiriyorum. Yani bunu kim uydurdu, ne oluyor? Şu an muhtemelen bayağı kötü bir makyaj yapıyorum.
Önemli değil. Yani işte hani bu tarz şeylerin düşünülmesini en azından düşünüyorsanız da şunu bilin ki yanlış düşünüyorsunuz. <laughs> Yani tabii düşünebilirsiniz. Özgürsünüz bu konuda. Bunu söylemek istedim. Gerçekten çok çok sinirleniyorum yani bu tarz şeyler duyduğumda. Aslında kadınlar diğer kadınlar için makyaj yapıyor. Ya diğer kadınlar için niye yapalım ya? Özellikle erkekler için niye yapalım? Şunu bir düşünün. Kadın olarak da erkek olarak da şunu düşünün. Şu an dünyada erkekler olmasaydı sizce kadınlar nasıl giyinirdi? Ya mesela ben evde çok daha açık giyiniyorum, çok daha rahat giyiniyorum. Dışarıda biraz daha kapalı giyiniyorum. Çünkü bir şey olabilir, başıma bir şey gelebilir, biri bana bir şey der, benim canım sıkılır falan diye. İster istemez kendimi kısıtlıyorum. Özellikle Türkiye şartlarında bu şekilde ilerliyor. Ve muhtemelen erkekler olmasa biz çok daha geç saatlere kadar dışarıda kalırız. Eğlence mekanı çok sevmiyorum ama hani genel olarak işte erkekler rahatsız eder, şu bu falan diye düşünerek kendimi kısıtlıyorum. Aynı şekilde makyajla daha çok makyaj yaparız bence. Daha çok süsleniriz, daha çok giyiniriz. Açık da giyiniriz yani. Çünkü kız partileri bilirsiniz. Kız partilerinde herkes ultra rahattır yani. Çünkü kız kızasınızdır. Yoksa kızlara mı süsleniyoruz onu da bilmiyorum. <laughs> Bir diğeri aslında şu an mesela konuştuğum konular var ya. Şu an konuştuğum konuların hiçbirinin birbiriyle alakası yok. Şu an mesela dizi sektöründen, film sektöründen biraz bahsedeceğim. Ben aynı oyuncuları görmekten çok sıkıldım. Gerçekten o kadar sıkıldım ki. Ben mesela oyuncu olsam çıldırırdım ya. İyi bir menajerim falan olmadığı için beni muhtemelen dizilerde oynatmazlardı ve ben derdim ki benim bu yeteneğim, bu emeğim çöp mü yani falan diye çok ağrıma giderdi. Bundan eminim. Dizilerde oynayan hep aynı oyuncu ya. Ben sıkılıyorum. Bir izleyici olarak da sıkılıyorum ve sinirleniyorum da. Niye daha yeni insanlara hak verilmiyor, şans tanınmıyor? Kendini parlatabilecek insanlar var. Instagram'da bile arkadaşlar benim mesela önüme çıkan çok insan var. Çok yani hepimizin önüne insan çıkıyor zaten. Neyse mesela çok iyi, iyi rol yapan insanlar var. Hani bazıları işte konservatuvar mezunu, bazıları oyuncu, hani profillerinde öyle yazdığı için söylüyorum. İşte tiyatrocu olanlar var. Ya bunlara neden hiçbir şekilde şans verilmiyor ve önü açılmıyor? Hani tamam işte insanların birbirini keşfetme durumu var. Birinin seni keşfetmesi gerekiyor maalesef böyle şeylerde. Çünkü sen al bu mezunsun şimdi işe başla olmuyor oyunculuklarda falan. Ama audition'a çağırıyorlar insanları ve audition'a çağırıyorsun. Niye çağırıyorsun? Aslında çok güzel geçiyor. O kişi çok güzel rol yapıyor. Sonra pat bilindik bir oyuncuya veriyorsun o rolü. Ben aynı gördüğüm insanları tekrar tekrar sahnede görmeye veya televizyonda görmeye boykot olarak kendimce izlemiyorum o dizileri. Çünkü bıktım artık gerçekten. Tabii ki onlar da oyunculuk yapsın. Çok iyi oyunculukları var zaten. Hani başrol oldukları için ama hep mi başrolsün? Hep mi aynı kişiler? Hatta bir dizide aynı başrol başka bir dizide bir daha başrol oluyor.
Yani ama ikinizin hikayesini biz zaten izledik ya, bir daha ikinizin başka bir hikayesini mi izleyeceğiz? Yani seyirci seviyor tabii ki. Biraz öyle istendiği için çekiliyor tabii ki bu dizilerde ama bence böyle olmamalı ya. Sektörü bitirdiler abi ya. Çok sinirleniyorum. Bir diğer sinir olduğum şey garson veya işte bir market çalışanı veya herhangi bir hizmet sektörü fark etmez. Bu insanların üstüne gidilmesi. <laughs> Neyle ilgili gittikleri de yani o kadar saçma ki şu an aynaya bakmadan makyaj yapıyorum ama İnşallah aynaya baktığımda ne yapmışım ben demem. Bilmiyorum, şu an kamerada fena gözükmüyor. Örnek veriyorum. Ben biraz sinirli bir insanım, tamam mı? Yani çok kolay kavga edebilirim birisiyle. Kendimi tutup tutup sonra patlayanlardan değilim. Ben zaten direkt patlamaya hazır bir bombayım ve sinirimi bir şey bozduğu an ben orada bir tartışma çıkarabiliyorum yani. Niye kavga ediyorum, niye tartışıyorum insanlarla? Ben marketteyim bir gün. Bir tane adam diyor ki çalışana, neden diyor bu ürün yok burada falan. Sonra diyor ki hani bitti, elimizde kalmadı falan. Sonra diyor ki tabii kendiniz alırsanız böyle olur falan filan. Böyle çalışana bağırmaya başladı. Ben de dedim ki ne bağırıyorsun dedi. Marketin diğer şubelerini kovalıyorum bu ürünü almak için. Hiçbirinde yok falan diyor. Ben de dedim ki yeterli stok getirilmemiştir dedim. Sen dedim çalışana niye bağırıyorsun bununla ilgili? Yani burada ürün yok diye çalışanın ne suçu olmuş oluyor tam olarak? Ne biliyorsun dedim onun aldığını. Alsa bile bu bir suç mu? Onu da <laughs> yani bilmiyoruz. Ben de bayağı sinirlendim. Sonra adamla tartıştım falan. Onun dışında bir kere de şundan dolayı tartışma yaşamıştım. Market fiyatları işte şimdi yükseliyor, tamam mı? Kız da ürünlerin şeyini değiştiriyor. Buna eminim çok yaşıyorlardır. Ürünlerin fiyatına işte zam gelmiş. Çalışana kızıyor. Yok sürekli zam yapıyorsunuz. Siz şöylesiniz, böylesiniz falan filan. Zaten sen şu an en ucuz markettesin. Ya en ucuz markettesin şu anda. <laughs> Ya git o zaman başka bir yerden al. Neyse çalışana bağırıyor sürekli zam yapıyorsunuz falan filan diye. Ya dedim yiyorsa bak yiyorsa git dedim ara buranın sahibini, ona da niye zam yapıyorsun falan filan diye. Ya da daha üsttekilere söyle neden sürekli biz zam yiyoruz falan filan diye. Yiyorsa sen orada senin gücün ona yetiyor ya. Çalışana yetiyor gücün, ona söyleniyorsun boş boş. Kendi kafasına göre zam mı yapıyor ya da yöneticiler ona hadi fiyatları değiştir dediğinde yok hayır ben bunu yapamam işte müşterilerimize falan böyle bir cevap mı verecek? Yani abuk subuk böyle sinirinizi daha alt kademelerden çıkarmaya çalışıyorsunuz. Aynı şey hastanede de geçerli. Örnek veriyorum, doktor nerede falan filan diye bağırıyor, tamam mı bir hasta? Ya kardeşim doktor namaza gitmişti o ara. Hani bu doktorun 24 saat içerisinde ihtiyaçları olacak, tuvalete gidecek, bilmem ne yapacak. Doktor bir doktorla çalışıyoruz. Beğenmiyorsan başka hastaneye gidersin. Neyse işte şey diyor nerede kaldı şöyle böyle falan filan söylüyoruz adama hani namaza gitti. Direkt söyledik yani ne diyeyim, yalan mı söyleyeyim, yukarı çıktı hastaya git başka hastaya bakıyor mu diyelim. Namaza gitmişti söyledik. Sonra doktor geldi. O ara ama bağırdı bize yani sonra da bağırdı, sesini yükseltti. Doktor geldi, doktor bey işte benim sonucum vardı bilmem ne bir şeyler yapıyor böyle. Ya ne kadar ikiyüzlüsün ya. Doktora artistlik yapmak da bir güç göstergesi değil tabii ki ama sen zaten güçsüz ezik bir insansın. Ve bize Bağırıp doktora hiçbir şey söyleyemiyorsun. Ha söyleseydi daha havalı mı olurdu? Hayır, tabii ki daha salak olurdu. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Ben oldu gibi geldi bana şu an bak. Şimdi ne sürecektim başka? Highlighter. Biri bu, biri bu. Bunları böyle üst üste mi sürsem acaba? Bilemedim. Çalışanı böyle eziyet ediyorlar. Bize derken diğer çalışanlara da işte garsona falan böyle. Yemeğim nerede kaldı falan diye garsona bağırıyor. Tamam da kardeşim bu mutfaktan çıkıyor ya hani. Ne kadar aptalsınız ya. Mutfaktan çıkıyor. Mutfaktan çıkmadığı sürece garsona sen ne diye bağırıyorsun, sesini yükseltiyorsun? Benim yanımda benim bak en sevdiğim insan olsun. Orada bir çalışana gidip sesini yükseltiyorsa onu mahvederim orada o masada. Mahvederim. Zaten bu market çalışanları sürekli ayakta duruyor ya, ona da hastayım ya. Ya otursun otursun. Onlar ayakta durunca ben daha çok stres oluyorum. Oturmasına niye müsaade etmiyorsunuz market çalışanlarına? Sen de bar taburesi gibi bir şey koyabilirsin oraya. Üzülüyorum ya gerçekten. Bir de bu ara şey videoları patladı ya. Zaten bu arada ben bu videoyu çekecektim. Tam onun üstüne bir tane kızın bayılma videosu falan yayıldı. Onun üstüne diğer videolar da işte ifşa edildi biraz. Yani bu resmen eziyet ediyorlar. Aa, burada aynı var. Ha, güzel olmuş makyajım. Bence bu duruma biraz şeye getirin. Çalışanların da çok üstüne gidiyorlar ve çok böyle güvenlikli çalıştıklarını düşünmüyorum ben onların. O zincir marketlerde özellikle o bir tane üçlü var ya hani daha uygun fiyatlı olan. Onların çok çalışanına eziyet ettiğini düşünerek ve görerek onlardan alışveriş yapmak istemiyorum. Zaten o kadar ucuza satıyorlar ve sattıkları kendi markaları var ya mesela bir tek oralardan alabildiğimiz ürünler. Mesela atıyorum çilekli bilmem ne, tamam mı? Çilek yok bile içinde. Ha nasıl Türkiye'de bunlara da izin veriyorlar onu anlamıyorum. Sanırım Amerika'da öyle değil ama Avrupa ülkelerinde denetleniyor her şey. Böyle hani işte şu kadar oranda kesinlikle olmalı falan diyor. Hatta sanırım Kore'deydi. Kore'de eğer gerçek meyve kullanmadıysan yapay meyve resmi koyman gerekiyormuş. Sanırım böyle bir şeydi. Şimdi yanlış da anlatmış olmayayım. Ya o tarz şeyler var. Dikkat ediliyor ama bizim sağlığımız öyle çok da önemli olmadığı için, yani Türkiye'nin sağlığı çok önemli olmadığı için bunlara dikkat etmiyorlar. Onun dışında arkadaşlar başka ne söyleyebilirim? Şımarık çocuklardan nefret ediyorum. Gerçekten şımarık çocuklardan ben nefret ediyorum. Ki ben çocukları o kadar severim ki ama şımarık çocuk gördüğüm yerde muhatap bile olmak istemiyorum. O çocuk bana tatlı gelmiyor. O çocuk ya her istediğini vermemelisin bir çocuğa ya. Ya bu konuyla ilgili ben diğer bir tane daha video çekeceğim şu an çünkü uzun oldu ve gitmem gerekecek. Diğer videomuzda özellikle şımarık çocuklarla ilgili <laughs> uzun bir konuşma yapmak istiyorum. Böyle sohbetli bir video çekmek istedim arkadaşlar size. Siz bu konularla ilgili ne düşünüyorsunuz? Daha aslında ülkede eleştirilecek o kadar şey var ki. Ülke demeyeyim yani şimdi şey gibi olmasın. Dünyada eleştirilecek o kadar şey var ki onlardan böyle konuşuruz, fikirlerimizi paylaşırız. Sizi seviyorum. Makyajım bu kadardı. Üstümü tabii değiştireceğim yani böyle diker gidilmez. Şu an böyle gözüküyorum. Ne kadar karanlık. <laughs> Şu an saat 3. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.